Hu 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 hu. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî sultanuhu na'tul ezel. El-vahidul fardullezî gufranuhu yemhu'z zilal. Rabbun Teala şe'nuhu'l amel. El-vera ihsanuhu la yebtagî la yebtagî rıdvanuhu illa bi ihlasil amel. Ya men latifen lem yezel ultuf bina fima nezel. Entel kaviyyu neccina an kahrike yevmel hilal. Ya men yara ma fis suduri yessir lena hayral umuri. Vessi'l lena diqal kuburi varham yevmel ecel. Sallu ala nuril huda, sallu ala hayril vera, ala habib Mustafa, ala habib Mustafa, yed'u ila hayril milal. لخمسة عطف بهم خير الورى الخاتم المصطفى والمرتزى وابنيهما والفاطمة. المصطفى والمرتزى وابنيهما والفاطمة.
Allah'ım bütün güzellikler Efendimiz olsun. Evlatların olsun, Fatıma annemiz olsun, Aliyyül Murteza'ya olsun, arkadaşlarına annelerimize olsun. Selatların en güzeli onlara olsun, selamların eşsizleri onlara olsun. Bizi de onlara kıl Allah'ım ki kıymetimiz olsun. Unutulmayanlardan. Allah'ım bizi unutulmayanların ağızlarına alıver. Seçtiklerin bizleri ansınlar Allah'ım. Biz onları anlıyoruz, onlar da bizi ansınlar. Sultanın hatırına bu ahir zamanda açılmayan eller, açanların ellerinin dualarını kabul eyle Allah'ım. Ve bütün elleri sana açtırıver Allah'ım. Herkesin güvencesi sen ol Allah'ım. Madde olmasın, para olmasın, dünya olmasın. İnsanlık tekrar sana dönsün. El-Fatiha. Allahümme salli ala sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. İnsanlar kendi akıllarıyla kendilerini yönetmemedeler. Birkaç kişinin aklı insanlara önderlik yapmış. Bize lazım olan akıl üstü akıl olmalı. Hukukumuzu belirlemeli. Gelin bir kez de Allah'ın dilediklerine bakalım. Neler istiyor? Biz ne için varız? Niye yaratıldık? Dünya nedir? Hayat nedir? Allah neden Muhammed aleyhisselam için o neyi söylerse biz söylüyoruz demededir? O boş yere konuşmaz niye diyor? Konuştuğu her şey vahiydir diyor. Ve size Muhammed neyi verirse alın diyor. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Ve sizi neyden de men ediyorsa, yapmayın diyorsa yapmayın.
Muhammed en büyük örnektir. Sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar güveniyor ki Efendimiz'e. Yanlış yapmaz diyor. Muhammed yanlış yapmaz artık diyor. Bu o demektir. لِيُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. Efendimiz diyor ki بُعِسْتُ لِيُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. Ahlakın en üstün mertebelerini bile tamamlamak için gönderildim diyor. Hayat ne demektir? Biz niye varız? Nereye gidiyoruz? Dünyaya niye tarla denildi? Kazanç yeri dünyadan geçer. Bir köşeye çekilerek kazanılmaz. Kazanılır ama az kazanılır. Muhammed Aleyhisselam neden bir köşeye çekilmedi? Hep insanlara vaktini harcadı. Bir insanı insan eylemek, hayvanlıktan çıkarmak. Felsefeciler insan için konuşan hayvandır derler. Ama Efendimiz insanı insan gördü. En zayıfına bile insanca muamelede bulundu. Ayağına basmışlardı. Hazreti Abbas gelmişti. Birisi yeninden tutuyor, birisi sakalından tutuyor, birisi orasını burasını çekiştiriyor. Etrafını sarmışlar. Amcası ne de çok seviyor. Ya Muhammed diyor. Ne diye yüz verirsin ki bunlara? Bunlar medeniyet nedir bilmiyorlar ki. İnsanlık içerisinde oturmamışlar, kalmamışlar, kaba saba insanlar. Efendimiz ayağını gösteriyor. Amca diyor, vallahi diyor, bunlar beni tepeleseler bile ben onlardan kendimi ayıramam diyor. Musa aleyhisselam bana vasini diyor. Bana bir vasiyette bulunur musun Allah'ım diyor. Kullarıma müşfik ol, şefkatli ol ya Musa diyor. Mahluki diyor, bütün mahlukatıma şefkatli ol diyor. Allah'ım şefkatimiz de kalmamış, merhametimiz de kalmamış. Herkes birbirini çiğniyor. Dünya çok değişmiş Allah'ım. Dünya çünkü akıllarla yönetiliyor. Senin aklınla yönetilmiyor Allah'ım. Üstün bir akıl hakim değil Allah'ım. İnsan aklının yapabileceği de bu kadar olur. Hırsızlıklar, birbirini vurmalar, bombalamalar. İnsanın hiç mi hiç değeri kalmamış Allah'ım.
Ve zaman çok hızlı geçiyor. Mutlak ölüm olan diyarına gidiş var. Biz ölmeden ölmek istiyoruz Allah'ım. Kabirden önce var olmak istiyoruz. Daimi hayata geçmek istiyoruz. Hayat yokluğun karşıtı demektir. Var olmadır. Var olmayı burada bulacaksınız beyler. Hapisten çıkmayı bulacaksınız beyler. Dünya bir hapishanedir. Dünya üstü yaşantıyı bulacaksınız beyler. İbrahim Hakkı, ben gezegenleri Tillo'nun sokaklarından daha iyi biliyorum demedi. İbrahim Hakkı beyler. Gelin biraz akıllar üstü akla danışalım. Muhammed Aleyhisselam'ın aklıyla akıllanalım. Adam olalım adam beyler. Zaman çok hızlı geçiyor. Muhammed Aleyhisselam biliyor musunuz? Bir çocuğun taziyesine gidiyor. Kalkın diyor. Arkadaşlarına kalkın diyor. Ömer'in diyor bir kuşu vardı ölmüş ya diyor. Üzgündür şimdi, hadi gidelim taziyesine diyor. Herkes şaşkın. Vay be diyorlar. Bu kadar da mı olur diyorlar. İşte Muhammed odur. Akıl üstü akıl budur. Çocuğu adam yerine tutmak budur. Kişilik kazandırıyor. Bir hadimi vardı. Siması güzel değildi. Ben çirkini kullanamam. Onlar onun arkadaşlarıdır. Onlar yıldızdırlar. Onlar en güzellerdir. Hanzele. Tatlı mı tatlı biriydi. Ama siması güzel değildi. Utanırdı. Yüzünü hep saklardı. Genelde de başına sardığı sara, sarığını yüzüne de sarardı. Sade gözleri görünürdü. Ne yapmış biliyor musunuz? Bir gün Sultan-ı Cihan onu bir işe göndermiş. Pazar yerinde. Tesadüfen Efendimiz de orada.
Efendimiz Hanzale'yi görür, gider arkasından sarılır, elini gözlerine kapar. O eller, o eller. Ay ay ay, tanınmaz mı ki ya Resulallah? Gül bile kokusunu senin terinden almış. Senin ellerin tanınmaz mı ya Resulallah? Bir kölem var der. Satın almak isteyen var mı der. Seslice herkes oraya döner. Hanzele ya Resulallah der. Seni tanımaz mıyım ben der. Bu güzel koku senden başka kimde var ki der. Sen bir sokaktan geçtiğin zaman ev ahalisi dışarı çıkar, pencereye koşarlar. Muhammed geçiyor derler. Senin kokundan biliyorlar ya Resulallah der. Beni kime satarsın ki der ya Resulallah. Kim bana kaç kuruş verir ki der. Ne diyor biliyor musunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Allah sana salavat çekmiş. Biz nasıl çekmeyelim? Allah sana kadir kıymet vermiş. Biz nasıl vermeyelim? Diyor ki Allah'ın ve Resulünün paha, baha biçemediğine kim biçebilir diyor. Muhammed Aleyhisselam Hanzele'ye dediği söz bu. Allah'ın ve Resulünün baha biçemediği, kıymet biçemediği kişiye kim kıymet biçebilir diyor. Hanzele değişiveriyor. Hayatı değişiyor. Simasını bir daha hiç gizlemiyor. Efendimiz onu fark etmiş ya. Kainat sana kurban olsun. Tek biz değil ya Resulallah. Kainat sana kurban olsun. Kurban olursa kainatın kıymeti olur. Allah senin için sen olmasaydın, sen olmasaydın ben felekleri yap- yapmazdım, yaratmazdım diyor. Ah can, ah can. Allah seni bizlere can, hayat kaynağı kılmış. Kurban olsun bu canlar sana. Kurban olsun ki kıymeti olsun. Hu.
Biliyor musunuz? Nübüvvet bile verilmeden insanlar Muhammed'i iyi tanıyorlardı. Emanet yeriydi. O kadar emindi ki yalanı olmaz, hilesi olmaz, emanete hiyanet asla edemez. Kişi parasını getirir, hanımımın haberi olmasın ya Muhammed, yanında kalsın derdi. Bir tarafa bırakırdı. Hanımı gelir, kocamın haberi olmasın derdi. Oğlu gelir, anamın babamın haberi olmasın derdi. Bu yüzden Hazreti Ali Efendimiz hicrette o emanetleri dağıtmak için üç gün çalışmıştı. Yüklü miktarda emanetler vardı. Ve biliyor musunuz? O emanetler Efendimiz'i öldürmeye kalkışanlara verilmesi gereken emanetlerdi. Böylesini tarih görmedi. Göremez de. Muhammed gibisini kainat görmedi, göremez de. Ama Muhammed hep var. Allah onun için وَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ der. Biliniz içerinizde Allah'ın Resulü var der. Bu ayet bütün zamanlara şamildir. Elem tara keyfe feale rabbuke bi eshabil fil diyor. Görmedin mi ya Muhammed? Hitap Muhammed'e aittir. Kitap Muhammed'e indirilmiştir. Görmedin mi ya Muhammed diyor. Biz o fil eshabına neler yaptık diyor. Peki Efendimiz dünyaya gelmemiş. Gelmezden olan, önce olan bir olay için görmedin mi neden demededir? Anlıyor musunuz? Efendimiz hep vardı. Efendimiz dünya yaratılmadan önce yarattı Allah onu. Kendi nurundan yarattı. Ondan kalemi yarattı. Uktub dedi. Maza ektub diye dedi. Yaz deyiverdi kaleme. Ne yazayım ki Allah'ım dedi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Kalem kendinden geçti. Bin yıl sarsıldı. Bu neydi dedi Allah'ım. Biz biliyoruz ki tek ilah sensin. Eşin şerikin yoktur Allah'ım dedi. Yanına yazdırdığın isim kimdir dedi. Yazamadı. Edepli ol dedi. Ey kalem dedi. Eğer Muhammed olmasa seni yaratmazdım dedi. O benim sevdiğimdir dedi. Kainatı ondan dolayı yaratıyorum dedi. Sultana soruldu. Ya Resulallah, size nübüvvet ne zaman verildi? Sultanın sözüyle Adem beynettini vel ma dedi. Çamur ile su arasındayken bana nübüvvet verilmişti dedi. Bunun cevabını Allah kendi de vermedi. Ar-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan. Ar-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan. Rahman insanı yarattı. Rahman Kur'an'ı öğretti. Ayetin siyakı gidişatı böyledir. Birinci ayan, ayet Rahman, Allahu Teala'nın en büyük sıfatı ismidir. İnsana Kur'an'ı öğretti. Allemel Kur'an, Kur'an'ı öğretti. Halakal insan, sonra insanı yarattı. Öğretilen kişi Muhammed'dir. Ondan sonra insan yaratılmıştır. Allah Muhammed için biz onu, biz seni alemlere rahmet olasın diye gönderdik demededir. Neden o rahmeti paylaşmıyorsunuz? Niye onu anmıyorsunuz? Neden rüyalarınıza, evinize getirmiyorsunuz? Biz onun ümmetinden değil miyiz? Hem o çok vefalıdır. Hem o çok mütevazidir. Kendini sevene mutlaka gitmededir. O böbürlenmez, kibirlenmez.
Suriye'de Basra'da bir bayan vardı. Yahudi bir aileydi. Komşuları her yıl Rebi'ül Evvel ayında büyükbaş bir hayvan keser, herkese yedirirlerdi. Konu komşu fakirler sürekli gelirler, o hayvan bitene kadar günlerce sürerdi. Komşusunun hanımı, bey dedi, bu nedir dedi, bu komşu niye her yıl bu işi yapıyor? Hep aynı ayda yapıveriyor, neyin nesidir dedi. Beyi, onların peygamberleri bu ayda doğmuş da ondan dolayı dedi. Kimdir dedi. Muhammed derler dedi. Kadın kendince yatmadan hep onu düşündü. Ne kadar da kıymet veriyorlar dedi. Bizim peygamberimiz için hiçbir şey yaptığımız yok dedi. İnsanlar Muhammed'i niye bu kadar çok seviyorlar ki dedi. Muhammed, Muhammed diye yattı. Gece rüyasına geldi. Hani onu çağırmış ya, gelmez mi? Bir Yahudi kadın. Rüyasında büyük bir kalabalık atların üzerinde kapıya çıkıyor. Ortalarında heybetli, nurani, yakışıklı mı yakışıklı, insan güzeli, kainat güzeli biri var. Bu da kimdir der. Birinin eteğine sarılır. Bu kimdir ortanızdaki der. Tanımıyor musun der. Bu Hazreti Muhammed'dir. Bizim peygamberimizdir. Ona yanaşmaya çalışır. Benimle konuşur mu ki der. Konuşmaz mı? O çok mütevazidir. O kibirli bir insan değildir ki. Tabii ki konuşur der. Yanaşır Efendimizin atına doğru. Esselamu aleykedir. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu der. O kadar kibar birisi ki. Allah'ın selamı üzerine olsun der. O da Allah'ın selamı da, rahmeti de, berekatı da senin üzerine olsun der. Ya Resulallah der. Ama ben müşrikim, ben sizden değilim, ben kafir birisiyim der. Ben Yahudiyim, sen neden bana bu kadar iltifatta bulundun ki der. Efendimiz tebessüm eder.
Yüzüne bakar, tebessüm eder. Kadın şehadet ederek uyanır. Sabah uçuyorcasınadır, mutluluklar içerisindedir, sevinç doludur. Bey, bey, bey der. Bey kalkmış, pencerede dalgın dalgın. Bey bir rüya gördüm der. Ben de gördüm der. Önce sen anlat der. Hayır sen anlat der. Kadın anlatmaya başlar, bey ağlamaya başlar. Hanım der, vallahi gördüğünü ben de gördüm. Ben de Müslüman oldum der. Aynı gece ikisi aynı rüyayı görmüşlerdir. Sen onu anacaksın da sana gelmeyecek. Muhammedsiz bir dünya düşünülemez beyler. Kendinize gelin. Hangi nizamda kan dökmeden, yalan söylemeden, emanete hıyanet etmeden, başkasının malına, ırzına tecavüz etmeden bir yaşam tarzı var ki? Bu dinde var. Sonra dünyayı aşın, dünyayı geçin bakalım. Biz nereye gidiyoruz orayı bir düşünün. Bunlar dünyada var olsa bile öbür taraf için var değil miyiz? Gerçek hayat öbür tarafta. Varlığa yönelin. Adam olun. Adam, adam olma Muhammed'dedir. Bütün salatlar, bütün selamlar ey Allah'ın güzel eşsiz Peygamberi Muhammed Mustafa senin üzerine olsun. Canlar sana feda olsun.